Günaydın bu arada. Kahvemi yaptım. Masada beni bekliyor. Ders çalışacağım şu an birkaç saat. Ondan sonra yine ajandamı yapacağım herhalde. Ee, Ceylin gelecek kurstan çıktıktan sonra. O zamana kadar ders çalışmak istiyorum. Duş almak, saçımı yağlamak istiyorum. Ya da saçımı yıkama kısmını Ceylin gittikten sonra da yapabilirim ama şu an kararsızım o yüzden. Video edit yapmak istiyorum. Çünkü haftada iki video atacağım dedim ve elimde bir sürü video birikti ama asla edit yapmaya fırsatım yok. O yüzden bugün bir saatimi edite ayırmak istiyorum. Ve bir saatte videoyu hazırlayabileceğimi de düşünüyorum. Bugün çok yağmur yağacak dediler. Sonra kaymış yağmur. Yani yağmadı. Ben de işte şey hayal ediyordum böyle yağmur yağacak, hava kapalı olacak, yatıp kitap okurum. Şöyle bir hava olmadı. Hiç hem de. Kitap okumak için hiçbir engel yok. <laughs> O yüzden hava güneşli de olsa okurum. Hava bugün güzel. Esiyor birazcık. Biraz da bayağı esiyor, hem de soğuk esiyor. Ama dışarısı çok esmiyor sanırım. Daha çok evin içi böyle soğuk esiyor. Güzel bence. Haftaya otuz üç derecelere çıkıyor sanki. Bu da burada. Normalde bambularım kitaplığımın üzerindeydi. İspanyol Aşk Aldatmacası'nı okuyorum. <clears throat> Ama yüzüncü sayfada falanım. yüz ikinci sayfadayım. Ne zaman biter bilmiyorum. Kalın bir kitap ama böyle okudukça gidiyor. Edit yapmaya ihtiyacım var. Edit yapma gücü gelsin bana. Birkaç tane ayraç yaptım. Böyle. Ay bacağıma vurdum. Böyle. Arkalarına da karton koydum. Pinterest'ten çıkardım bunları. Bu bardak çok güzel olduğu için <laughs> masamda güzel gözüktüğü için bu bardağı yapıyorum. Bir de ikinci bir sebebi va- daha var. İkinci bir sebebin olması da şu, yani sebep genel olarak gün içerisinde iki tane kahve içmem. Ama benim için hiçbir şey fark etmiyor. İçmeye devam ediyorum. Çok fazla kahve içiyorum. Yani kışın bu kadar çok fazla kahve içmiyorum ama yazın çok kahve içiyorum.
Bugün hiçbir şey yapasım yok. Gerçekten hiçbir şey yapasım yok. Ve yedide kalkacaktım ve çok güzel bir gün geçirmeyi planlıyordum. Yani planlarım çok güzeldi ama dün gece ikide yattım ve ikide yattığım için erken kalkamadım. Erken kalkamadığım için hiçbir şey yapamadım. Yani bir de kalkamadığımı görünce of dedim yani ne yapacağım? Ondan sonra yine yapacaklarımı yaptım, sporumu yaptım. Bir buçuk iki saat ders çalıştım. Birazdan yine ders çalışacağım ama şu an içime hiç ders çalışmak gelmiyor. Duşa girdim, çıktım. Saçım o kadar çok dökülüyor ki. Kahve yaptım. Kahve içmeyi çok seviyorum. Özellikle soğuk kahve. Asla mükemmel kahve tarifini bulmuş değilim. Kahve makinesi aldıktan sonra bulacağıma inanıyorum. Ama kahve makinesi ne zaman alırım bilmiyorum. Kafam olsaydı geçen sene filtre kahve makinesini almak yerine normal şey alırdım. Tişört, bu tişört alırken gerçekten kafasız falanmışım herhalde. Kolları buramda, boyu da dizlerime kadar geliyor. Yani Adax'ın uzun tişört merakını anlamıyorum ve bu tişörtü aldığım yaz uzun şeyler giyeyim, bol şeyler giyeyim kafasındaydım. Şu an crop olsun, yapışan bir şey olsun. O kafadayım, hiç alakasız yani. Çünkü bol tişörtler özellikle sıcakta beni o kadar boğuyor ki. Önceden böyle değildi. Çok ters düşünüyordum. O İrem'le bu İrem aynı değil. Gözlüğümü taksam kafama. Gözlüğüm mavi cam var. Her gözlüğümü yenilediğimde mavi cam taktırıyorum ama asla gözlüğümü takmıyorum. Lens aldım, lensleri de takmadım. Bunu da iki videodan birinde söylüyorum.
Sabah hava o kadar kötü, o kadar yağmurluydu ki yani soğuk şu an. Gerçekten şu an daha ılık aslında. Yani sabaha göre. Programımı yapmadan önce ders çalışayım diye düşünüyorum ama hava o kadar kötüydü. Karanlıktı içerisi, böyle sanki akşam oluyormuş, güneş batıyormuş gibiydi. Ben de yattım, kalkmadım, kitap okudum. Ve kapım açıktı, çok esiyordu. Ben de üstüme sivit giydim ama hala buzlu kahvem var. A yüz birden aldık. Bir de kapağı var. Okulların açılma tarihi yaklaştıkça moralim daha çok bozuluyor. Okula gitmek istemiyorum. Asla okula gitmek istemiyorum. Gerçekten okula <laughs> gitmek istemiyorum yani. Akşam ne yaptım biliyor musunuz? Kahve içtiğim bu bardak var ya, o bardağı bir vurdum. Ajandamın her tarafı kahve oldu. Artık böyle kahveli bir ajandam var. Yani bugüne kadar böyle olmamış olması garipti bence. Çünkü günde ikişer kahve içen ben. Böyle bir ajandam nasıl olmamıştı? Kahve desenli ajanda. Saat iki buçuk oluyor. Masamı toplayacağım. Önce ajandamı bitireyim, sonra kitap okurum, sonra da ders çalışırım. Ajandamda çıkarmıştım şeyleri. Temmuz'un son haftalarını yapıyordum. Çok bakmayın. <laughs> Temmuz'un son haftasını yaptım. Temmuz'un son haftasından önceki haftayı yapıyorum şu an. Sonra Temmuz'un ilk iki haftasını yapacağım ve Temmuz bitecek. Şu an Ağustos'un on beşindeyiz. İki hafta daha geçti ya. Sonra o fotoğrafları çıkarım. Ağustos'u yaparım. Sonra geri dönerim. Geride kalanları yaparım.